Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Gezer Hoca kariyeri bizde Lask ile yorumumuza devam ediyoruz. Yeni bölümüne hoş geldiniz. Ve bakıyoruz şöyle iş teklifleri var. Mali durumları 6 diye ülke dışına çıkmak istiyorum ben. O yüzden tekliflerini kabul etmeyeceğim. Şu anda ülke dışı iş teklifi olarak Türkiye'den Manisa, Hatayspor ve Juventus var. Oo. Juventus teklifi geldi arkadaşlar. Ne yapsak düşünelim. Görüntüleyelim. Kadroları nasıl? Mali durumları çok iyi. Buradan direkt Juventus'a atlasak mı? Bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle kadrolarına bakıyorum. Kenan Yıldızları var. Dusan forvetleri iyi. Durumları nasıl şu anda? Avrupa'da mağlubiyetler, ligde mağlubiyetler. Hemen puan durumlarına bakalım Juventus'un. İtalya yapalım. O Juventus 10. sırada çok kötü durumda. Lens'ta sezonu bitirip Juventus sezon sonu teklif verirse gideriz. Şimdilik Juventus'u teklifini no diyoruz. Hayır diyoruz. Başka Türkiye'den de teklifler vardı değil mi arkadaşlar? Hatayspor'la Manisa Spor teklifi var. Hemen antrenmanımızı yapalım. Sonraki maçımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Lask ile rakibimiz Wolfsberger AC ile 6 gün şeyi var. Hemen basalım, bir şey olmaz arkadaşlar. Sıradaki rakibimize yine bu maçta ilk olarak Messi oyundan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen maçımıza geçiyoruz hızlı bir şekilde. İlk yarıda Messi atıyor. 1-0 önde kapatıyoruz. Hemen oyuncularımızı şu şekilde değiştirmek istiyorum. Bu sefer Messi'yi çıkartacağım ya. Tıbloli ve Ronaldo'nun iki golüyle 4-0 yeniyoruz. Şu anda bu ligde bizi tutabilecek hiçbir takım yok diyorum, o kadar. Ve bu videoda hızlı bir şekilde sıradaki maçımız Şubat ayını tamamlayacağız. Mart ayı da var. Ve kupada Red Bull Salzburg'a karşı zorlu bir deplasman maçı olacak arkadaşlar. İlk maçımız deplasmanda, belki tek maç üstündendir, tam bilmiyorum. Rapid Wien, Avusturya Wien, pardon Rapid Wien değil mi? Sıradaki rakibimiz Avusturya Wien'e karşı maça çıkacağız. Hızlı bir şekilde Avusturya Wien maçına çıkmadan önce antrenmanımızı yaptık. Ve Avusturya Wien maçından önce teklif geliyor. Kabul edelim.
Ve rakibimiz Austro Wien maçına geçiyoruz arkadaşlar. 11 Haziran'da gideceğiz. Lask Austro Wien. Bakalım bu kadroyu bozmayacağım. Bu maçta da Ronaldo'yu oyundan çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Messi atıyor golü. Ronaldo, uf, uf, Ronaldo 4 tane salladı ilk yarı oyundan çıktığını duyunca. Helal olsun sana Ronaldo diyorum ve seni kenara dinlenmeye alıyorum. Hızlı bir şey 6-1 yaptık ve 6-0 yaptık. Ondan sonra golü yedik ya da 5-1 yapıp 6-1 ile Austro Wien'i ligde büyük bir şey mağlup ediyoruz. Yusuf Erdoğan'ın golüyle hem de Yusuf Erdoğan da golümüzü atıyor. Türk futbolcu. Messi ve Ronaldo ile takım arkadaşı bir Türk diyebiliriz. Hemen bunun teklifini de kabul edelim. Zaten oyuncu gidici. Tamam tamam diyelim. Oyuncu kabul etmedi. Kabul etseydi ne yapabilirim? Hemen antrenmanımızı yaptık. Ve sıradaki maçımıza geçmek istiyorum. Seni de kabul edelim. UEFA Şampiyonlar Ligi tamamlandı diyor. Biz Avrupa Ligi'ndeydik. Bizim rakibimiz belli olmuş mu? Elemeler lig aşaması, eleme aşaması diyelim. Şu anda rakibimiz daha belli değil. 7 Şubat, 14 Şubat eleme maçları oynanacak. 13 Mart, 27 Mart ise bizim rakibimiz. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde rakipler belli oldu. Bizim rakibimiz AZ Alkmaar oluyor arkadaşlar. Son 16 turunda ve Rapid Vienna karşı lig maçını sıkıyoruz arkadaşlar. Bu maçta da Messi oyundan çıkarsam Rapid Vienna karşı maçımız başladı. Ronaldo atıyor, Messi de atıyor, 2-0 oluyor. Hızlı bir şekilde oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Bu maç Messi'yi çıkaracağım demiştim ve Messi'yi çıkarttım. Ve 2-0 Rapid Vienne'i yeniyoruz ve ligden büyük bir başarıyla yolumuza devam ediyoruz ve bir sonraki maça geçiyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir sonraki maçta rakibimiz, hemen bakıyorum, bir sonraki maçtaki rakibimiz Tirol diye bir takım, Tirol. Hemen antrenmanımızı yaptık. Buradaki transfer anlaşması yapmış oyuncumuz. Hemen Tirol maçına da ligde geçiyoruz arkadaşlar. Etebo sakatlandı. Hemen Etebo'yu böyle yapalım. İğne ile sahaya çıkarttık Etebo'yu iğne vurdurduk da.
Ve maç başladı arkadaşlar. Lask ile yorumumuzu 2-0 yapıyoruz. Messi, Ronaldo attı galiba golleri. Seni buraya, seni buraya, seni buraya. Bu maçta seni çıkartacağım. Ronaldo ve Kent atmış. Troy da atıyor ve bir golü de yiyoruz. 4-1 kazanıyoruz maçı. 4-1'lik skorla yorumumuza devam ediyoruz. Ben bu takımda şampiyon olmayı hedefliyorum. Belki sezon sonu başka takıma gidebiliriz arkadaşlar. Ama şu anda bir sonraki aya geçtik. 3. seviye yükseldi. Vermek istemiyorum para. Şu anlık hemen bunları yok edelim buradan. Seni de sıkarım. Hemen aylık 11'e bakalım. Hedefimize baktık. Ve sıradaki rakibimiz Red Bull Salzburg'a karşı masa sıkıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçı başlattık ve ilk yarıda Messi atıyor. 1-0 öne geçiriyor bizi. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Hızlı bir şekilde oyuncu değişikliklerimizi yapmak istiyorum. Messi'yi çıkartacağım bu maç yine. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo hat-trick yapıyor, hat-trick. Bu adam bir futbolu bırakmadan önce seri şekilde gollerine devam ediyor. Hemen sonraki rakibimize bakıyoruz Mart ayındaki. Sıradaki rakibimiz yine Red Bull Salzburg. Üst üste Red Bull Salzburg'la maç yapıyoruz. Ve bu kupa maçını arkadaşlar, Avusturya Kupası hemen 205 milyona bu oyuncumuza gönderelim. Avusturya Kupası maçını da oynayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Yine Salzburg'a karşı Red Bull grubunun Salzburg'una karşı fiziksel yapalım bunu da. Red Bull'un takımlarından Red Bull Salzburg'a karşı Avusturya Kupası'nda masa sıkalım. Bakalım Avusturya Kupası'nda finale doğru gidebilecek miyiz diyoruz. Ve sıradaki maçımız Red Bull Salzburg Kupa maçına geçiyoruz arkadaşlar. Hemen 11'i bozmadım ve deplasmandayız. Zorlu deplasman ve Capaldo'yla 1-0 geriye düştük. Messi tabii ki de. Messi ile öne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu oyunda Ronaldo'yu çıkaracağım ve ikinci yarıya başlatacağım. Messi'nin attığı, Diouf da attı. Ben Diouf demek istiyorum oyuncuya arkadaşlar. 3-1 kazanıyoruz ve Red Bull Salzburg'u kupanın dışına itiyoruz arkadaşlar. Büyük bir başarı elde ediyoruz. 4-0 yenerek 4 pardon arkadaşlar 3-1 yenerek finale mi sıktık? Hemen bakıyorum kupada Nisan, Mayıs, Şu anda göstermiyor. Bir gün geçelim. Bir gün geçelim, gösterir büyük ihtimalle arkadaşlar. Az Alkmaar maçı var. Avrupa Ligi maçı. Hemen onu da yapmak istiyorum arkadaşlar. Lava kalecimiz, yedek kalecimiz Lava'ya teklif geldi. Kabul edelim. Red Bull Salzburg'a göndereceğiz hem de. Düşman takımımız. Hızlı bir şekilde Az Alkmaar maçına geçmeden önce kupada finale mi gittik diye bakıyorum. Avusturya Wien'e karşı, evet, finale çıktık arkadaşlar. Kupada Avusturya Wien rakibimiz. Öncesinde Sampiyo Avrupa Ligi Az Alkmaar maçını, ilk maçı bizim evimizde ve ilk maça çıkıyoruz AZ Alkmaar'a karşı. O Parrot atıyor. Ronaldo affetmiyor. 1-0 öne geçiriyor Ronaldo. Helal olsun diyoruz. Siz bu sene Avrupa Kupası'nı alacaksınız diyoruz ve hızlı bir şekilde 2-1 Erdoğan ve Ronaldo hat-trick yapıyor. 4-1 AZ Alkmaar'ı kendi evimizde mağlup ediyoruz ve tur kapılarına asıyoruz sonuna kadar diyebiliriz. Sıradaki maçımıza geçelim arkadaşlar. Hemen bunu şey yapalım. Sıradaki maçımız Avusturya Wien yok. Avusturya Klagenfurt maçı. O maçı da oynayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Hemen bu maçı da oynadık arkadaşlar ve başlattık maçı. Bu maçta o Messi çıkaracağım oyundan öncekinde. Yok, öncekinde Messi çıkardım. Ronaldo'yu çıkaracağım ve Ronaldo yine gollerine devam ediyor. Messi de devam ediyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ronaldo bu sefer sen kenarda otur diyorum ve Sivelek ve Deulf'un golleriyle 5-0 yeniyoruz ve ligde yolumuza şampiyonluğa odaklandık. Hiç mağlup olmadan şampiyonluğa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bundan sonra bakalım ne yapabileceğiz. Sıradaki maçımız AZ Alkmaar maçını da, Romans maçını da oynamak istiyorum arkadaşlar. Tur atlayıp videoyu öyle bitirmek istiyorum. Bakın AZ Alkmaar maçına Mart ayını bitirebiliriz arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Hızlı bir şekilde sıradaki rakibimize doğru geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibimiz yine lig maçı. Hızlı bir şekilde lig maçını başlatıp bu lig maçını da bitirmek istiyorum arkadaşlar. Lask'ın Ronaldo atıyor ya. Bu adam atıyor, başka bir şey bu Ronaldo ile Messi ya.
Atıyorlar, sürekli atıyorlar. Ve Ronaldo'yu çıkarmayı tercih ettim yine. Ve 2-0 kazanıyoruz ve yorumuza mağlubiyetsiz devam ediyoruz ligde. Hızlı bir şekilde sıradaki maçımız olan AZ Alkmaar Rovans maçı deplasmandayız. Hollanda'ya gidiyoruz arkadaşlar. İlk maçı 4-1 kazanmıştık. İlk maçı 4-1 kazandık. O oyuncumuz sakatlandı ama yapacak bir şey yok diyebiliriz. Hızlı bir şekilde Lask kariyerimizde, Gezer Hoca kariyerimizde ilk takımımızda AZ Alkmaar'a Rovans maçına çıkıyoruz. Tesisler yükselmiş. 270 bin ya, bir şey olmaz diyelim. Hemen buradan antrenmanımızı yaptık. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Rovans maçlar bitmiş. Avrupa Ligi bir gün sonra oynandığı için hiçbir şey olmuyor ve Hollanda'da AZ Alkmaar'a karşı Ronaldo'nun golünden öne geçiyoruz. Ronaldo Messi derken 2-0 oluyor. 3-0 yapıyor Ronaldo bu maç. Messi'yi çıkartmayı düşünüyorum oyundan. Ve hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Bu şekilde yapıyoruz. Sen buraya, sen buraya, sen de buraya. Ve ikinci yarıdan sonra 3-0 kazanıyoruz. Toplamda derken oyuncumuz sakatlandı maalesef ki. Toplamda 7-1'lik skorla 4-0 yaptık arkadaşlar. Pardon, Ronaldo da attı. Toplamda 8-1'lik skorla AZ Alkmaar'ı evinde bırakıyoruz ve biz bir üst tura çıkmış bulunmaktayız. Ve hemen bir sonraki turda son 8'de çeyrek finaldeki rakibimiz belli oldu. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz AZ Alkmaar değil, Trabzonspor. Oo, Türk takımına karşı yapacağız. Trabzonspor'a karşı çeyrek final maçına çıkacağız UEFA Avrupa Ligi'nde. Devam et diyorum. Bakın arkadaşlar, basıyorum şu anda. Seçilemez oyuncu diyor. Onun yerine şunu koyalım. Böyle sıkıntıları var bu aralar oyunun. Basıyorum basıyorum bastırtmıyor ve videodaki son maçımızı oynayalım arkadaşlar. Şubat ve Mart ayını birlikte oynamış olduk. Şubat'ta az maç var diye 7-8 maç yapmış olduk videoda. İlk yarı bitmeden bir golümüzü attık Messi. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Sen burada oynayamıyorsun ama yapacak bir şey yok. Ronaldo'yu çıkarmak istiyorum bu maçta da.
Ve 1-0 kazanıyoruz. Zor olsa da bu deplasmanda da puan kaybetmeden yorumuza Sturm Graz deplasmanında puan kaybetmeden dönüyoruz ve hemen şu anda ligdeki durumumuzu göstermek istiyorum arkadaşlar. Mart ayı bitti. Son iki ay Nisan, son iki videoda Nisan ve Mayıs oynarız arkadaşlar. Bir sezonu tamamlamış oluruz. Hemen ligdeki durumumuz açık ara şampiyonluğumuzu ilan ettik. Haftalar kala. İstatistiklere baktığımızda Cristiano Ronaldo 35, Messi 32 gol. Genele baktığımızda ise Messi 40 gol, Ronaldo 55 golle devam ediyor yoluna. Bir sonraki videoda Nisan ayını ve Mayıs ayını belki ikisini farklı farklı videolar yaparız. Sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz men.